Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. İlk videomuz boğa erkekleriydi. Toprak grubuyla başladı. Şimdi de sırada ne var biliyor musunuz? Oğlak, Başak var. Evet, toprak grubu bildiğiniz üzere 3'e ayrılıyor. Oğlak, Başak, Boğa diye. Evet, boğa erkeklerine size şöyle kısaca bir anlattım. Şimdi de sırada Oğlak ve Başak erkekleri var arkadaşlar. Şimdi Oğlak erkekleri nasıldır? Kısa bir özet geçeceğim size. Daha sonra ben bunları siz abone oldukça sayfama hepsini detaylı detaylı anlatacağım ben size. Oğlak erkekleri ketum olarak bilinir arkadaşlar. Oğlaklar karşı taraf adım atmadan pek adım atmazlar. Çok çalışkandır, işkoliktir, disiplinlidir, gelecek ve yatırım odaklıdır. Oğlakların yalan söyleme ihtimali sıfırdır. Oğlaklar yalan sevmez, dürüst ve güvenilirdir. Oğlaklar açık sözlüdür arkadaşlar. Ya siyahtır ya beyaz ya da net. Aslında en kolayı oğlak diyebiliriz. Peki ya başaklar? Aman Allah'ım, başaklar! Başaklar, gerçekten ben bu başaklara söyleyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Söyleyecek söz bulamıyorum. Neden biliyor musunuz? Ah ah, neden neden diye sorun. Nedenini ben size kanalıma abone olduktan sonra hepsini teker teker anlatacağım. Ben bu başaklardan bir kere başım yandı. Neyse. Evet arkadaşlar, Başak Burcu erkeği titiz, detaycı, takıntılı bir ruh hastası diyebilir miyiz? <laughs> Tamam canım, o kadar da demeyelim. Başaklar bizi taşlamasın. Evet, başaklar işkolonik, onlar da çalışkan oluyor. Aynı zamanda çok takıntılı oluyorlar. Sağ gösterip sol vuruyorlar.